En çok izlenen Avrupa merkezli Türkçe haber bülteni Camia'da Gündem'den herkese merhaba. Bugün 21 Aralık 2023 Perşembe, ben Ferhan Köseoğlu. Günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Günün başlıklarını kısaca sizinle paylaşalım. Almanya'da koalisyon hükümeti vatandaşlık yasası ile ilgili son anlaşmaya vardı. Artık tarih netleşti. Avrupa'da, Almanya'da yaşayan Türkler de tabii bu kararı yakından takip ediyor. Çifte vatandaşlık da netleşmiş oldu. Tarih belli oldu. Detayları birazdan sizinle paylaşacağız. Diğer bir gelişme ise Almanya'yı yılbaşı korkusu sardı. Nedeni haber bültenimizde. Ayrıca Almanya'da Bakanlar Kurulu polisin yetkilerinin artırılması konusunda anlaşmaya vardı. Diğer bir gelişme ise Almanya'da ana muhalefet partisi CDU Genel Başkanı'nın yaptığı açıklama. Neredeyse Almanya'da vatandaş olmayı Noel ağacı almaya bağladı CDU Genel Başkanı. Bunun detaylarına da bakacağız. Yine başka bir detay ise, gelişme ise organ bağışıyla ilgili, Almanya'da organ bağışıyla ilgili yeni bir düzenleme söz konusu. Bugün ayrıca Umre ile ilgili de güzel ve gerçekten önemli bir haberimiz var. Avrupa'da yine Noel tatiliyle birlikte on binlerce insan kutsal topraklara gidiyor. İslam Toplum Milli Görüş vasıtasıyla da yine 10 bine yakın insan kutsal topraklara gidecek. Bununla ilgili bir haberimiz de var. Tüm bu gelişmelerin detayları için Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da koalisyon hükümeti yeni vatandaşlık yasası olarak bilinen vatandaşlığa kabul ve sınır dışı edilmeye ilişkin yasada değişiklik yapılması konusunda anlaşmaya vardı. Ocak ayında Federal Meclis'te görüşülmesi beklenen yasa tasarısında yasal ikamet süresinden çifte vatandaşlığa kadar Türk göçmenleri de etkileyecek birçok değişiklik yer alıyor. Koalisyon ortaklarının son taslak üzerinde anlaşmasıyla çifte vatandaşlık sürecinde de artık son dönemece girilmiş oldu.
Almanya'da uzun süren müzakerelerin ardından koalisyon ortakları modern vatandaşlık yasasına ilişkin yasada yapılacak değişiklikler üzerinde anlaşmaya vardı. Yasanın Ocak ayı gibi erken bir tarihte bile kabul edilebileceği belirtildi. Daha önce Nisan ayında yürürlüğe girmesinin beklendiği açıklanmıştı. Yeşiller Partisi Parlamento Grup Başkanları Britta Hasselmann ve Katharina Dröge, SPD Grup Başkanı Rolf Mützenich ve FDP Grup Başkanı Christian Dürr, koalisyon parlamento grupları önemli yasa teklifleri üzerinde yapıcı müzakerelerde anlaşmaya vardı açıklamasında bulundu. Vatandaşlık yasa tasarısına göre göçmenler Almanya'da 5 yıl ikamet ettikten sonra devlet yardımı olmaksızın kendi geçimlerini sağlayabilmeleri koşuluyla Alman vatandaşı olabilecekler. Şimdiye kadar ülkede en az 8 yıl yaşamaları gerekiyordu. Okulda ya da işte başarılı olmaları, dil becerilerinin iyi olması ya da gönüllü çalışmalarda bulunmaları halinde 3 yıl sonra da vatandaşlığa kabul edilmeleri mümkün olacak. Alman pasaportu almak isteyenler artık eski pasaportlarından vazgeçmek zorunda kalmayacak. Bu da özellikle Türkler için çifte vatandaşlık anlamına geliyor. Yeşiller ve SPD Meclis Grubu üyeleri, engelli ve kendi kusuru olmaksızın işsiz kalan kişilerin sosyal yardım alıyor olsalar dahi vatandaşlığa kabul edilebilmeleri için istisnalar yapılmasını talep etmişti ancak koalisyon çevrelerine göre vatandaşlığa alınma hakkına istisna getirilmeyecek.
Almanya'yı yılbaşı korkusu sardı. Almanya İçişleri Bakanı Nancy Faeser, yılbaşı gecesi birçok şehirde şiddet olayları yaşanma riskinden endişe duyduğunu belirtti. Bu yıl federal eyaletler ve polisin geçen yıldan farklı olarak yılbaşı gecesine özel bir hazırlık yaptığı kaydedildi.
Almanya'da İçişleri Bakanı Nancy Faeser yılbaşı ile ilgili yaptığı açıklamada başta başkent Berlin olmak üzere geçen yılda olduğu gibi birçok şehirde şiddet olayları yaşanma riskinden endişe duyduğunu aktardı. SPD'li politikacı Perşembe günü Alman medyasına verdiği demeçte yılbaşının bazı şehirlerde örneğin polis veya kurtarma ekiplerine karşı kör bir nefret ve anlamsız şiddetin yaşandığı bir güne dönüşmesinden endişe duyuyorum diye kaydetti. Nancy Faeser aynı zamanda olayların radikal Filistinlilerin şiddetiyle karışabileceği endişesini şu sözlerle dile getirdi. Artık yılbaşı gibi günlerde genel olarak artan bir şiddet eğilimi söz konusu. Ve tabii ki bu Orta Doğu çatışması nedeniyle şu anda söz konusu radikalleşmelerle karışabilir. Bu tehlikeyi çok dikkatli bir şekilde göz önünde bulundurmalıyız. Bu yıl federal eyaletler ve polis geçen yıldan farklı olarak yılbaşı gecesine özel bir hazırlık yapıyor. Geçen yıl Berlin'in birçok semtinde havai fişek ve roketlerle kargaşa çıkarılmış, polislere veya itfaiyecilere de patlayıcılar atılmıştı.
Benzer sahneler diğer büyük şehirlerde de yaşanmıştı. Faeser bunlarla da alakalı benim için bu kontrolsüz şiddet tamamen anlaşılamaz ve hiçbir şekilde haklı çıkarılamaz diye vurguladı.
Almanya'da Bakanlar Kurulu Federal Polis Teşkilatı'nın yetkilerini genişletecek yasa tasarısını kabul etti. Tasarıya göre polise tehlikeleri etkili bir şekilde önleyebilmek için yeni ve ek yetkiler verilecek.
Almanya'da federal polisin yetkilerini genişletecek yasa tasarısı kabul edildi. Tasarıya göre polise yetkileri etkili bir şekilde önleyebilmek için yeni ve ek yetkiler verilecek. İçişleri Bakanı Faeser ülkenin en önemli güvenlik yasalarının birinde reform yaptıklarını belirtti.
Miteinander gearbeitet haben.
Faeser bu yeni yetkilerle federal polisin görevini mümkün olan en iyi şekilde yerine getirmesi için ihtiyaç duyduğu her şeyi veriyoruz dedi.
Ein modernes Staatsangehörigkeitsrecht ein entscheidender
Tasarıya göre federal polise tehlikeleri etkili bir şekilde önleyebilmek için yeni ve ek yetkiler verilecek. Can güvenliğini sağlamak için Federal Polis Teşkilatı'na telekomünikasyonu izleme, trafik verilerini toplama, sim kartları ve cep telefonlarını tespit imkanı verilecek. Federal polis tehlikeleri önlemek amacıyla gelecekte ses ve görüntü alabilmek için insansız hava araçlarını da kullanabilecek. İnsansız araç sistemleri tehlike oluşturduğundaysa federal polis gelecekte bu tehlikeyi ortadan kaldırmak için teknik araçlara başvurabilecek. Federal polis ciddi suçları işlenmesini öngördüğü kişilerin belli yerlerde bulunmalarını belirli bir süre yasaklayabilecek. Hem mahkumları hem de federal polis çalışanlarını korumak amacıyla gözaltı merkezlerinin görüntülü ve sesli olarak izlenmesine izin verilecek.
Almanya'da CDU Genel Başkanı Merz, Noel ağacı satın almayanlara vatandaşlık verilmesin imasında bulundu. CDU Genel Başkanı Noel ağacı satın almanın Alman egemen kültürünün bir parçası olduğunu ifade etti. CDU'dan daha önce yapılan açıklamada da sadece Alman egemen kültürüne bağlı olanların vatandaşlık alabileceği açıklanmıştı.
Almanya'da Hristiyan Demokratlar Partisi Genel Başkanı Friedrich Merz, Noel ağacı satın almayı Alman kültürünün merkezlerinden bir parça olarak kabul ettiğini belirtti. Merz, Funke Medien Grup gazetesine verdiği demeçte eğer bir egemen kültürden, yaşama biçiminden bahsediyorsak, o zaman bana göre Noel'den önce bir Noel ağacı satın almak da buna dahildir diye kaydetti.
Friedrich Merz bunun nesiller boyunca aktarılan, çocukların da benzer bir şekilde aktaracağı Hristiyan kültürel kimliğin bir parçası olduğunu sözlerine ekledi. Merz sözlerinin devamında bunu bu şekilde söylememizin birçoğu için problem olması beni biraz şaşırtıyor ifadelerini kullandı. Merz din özgürlüğünün de yine baskın kültürün bir parçası olduğunu vurguladı. CDU 1,5 hafta önce federal hükümete geri dönmeyi amaçladığı dördüncü temel programının taslağını sundu. Programda entegrasyon ve göç konuları geniş bir yer alırken CDU egemen kültür noktasında cesaret çağrısında bulundu. Bu noktada program taslağında sadece baskın kültürümüze bağlı olanlar entegre olabilir ve Alman vatandaşlığını alabilir ifadeleri yer aldı.
Almanya'da Federal Konsey organ bağışlarındaki yetersizlik nedeniyle yasal kuralları değiştirme talebinde bulundu. Önergeye göre organ bağışı için ilgili kişinin yakın bir akrabasının veya vekilinin onayı gerekli olmayacak. Herkes potansiyel bir organ bağışçısı olarak kabul edilecek. Ancak söz konusu kişinin hayattayken veya ölümünden sonra bir yakınının itiraz etmesi durumundaysa bu ön kabul ortadan kalkacak.
Almanya'da organ bağışlarındaki sayının düşük olmasıyla birlikte yıllardır binlerce hasta beklemede tutuluyor. Buna göre Federal Konsey organ bağışıyla ilgili yasada değişiklik talebinde bulundu. Önergeye göre organ bağışıyla ilgili kişinin yakın bir akrabanın veya vekilin onayı gerekli olmayacak. Herkes potansiyel bir organ bağışçısı olarak kabul edilecek. Ancak söz konusu kişinin hayattayken veya ölümünden sonra bir yakınının itiraz etmesi durumunda bu ön kabul ortadan kalkacak.
Scharia wahrgenommen.
İlahiyatçı İdris Naseri'ye göre söz konusu yöntemle kullanılabilir organ sayısını artırmak ve böylece hayat kurtarmak daha kolay olacak.
Zu der kein kodifiziertes Gesetzeswerk und erst recht kein Strafgesetzbuch ist,
Bu düzenleme sayesinde organ bağışlarının otomatik olarak artacağını belirten Naseri, çünkü her vatandaşın bağış yapmamak için aktif olarak itiraz etmesi gerekecek diye ekledi.
ortabhängig, dabei umfasst die islamische Normenlehre die Gesamtheit aller.
Katolik teolog ve Alman Etik Konseyi üyesi Andrea Lob-Hüdepohl ise söz konusu önergeyi eleştirdi. Hüdepohl, organ bağışı her daim gönüllü bir karar olmalı. Çünkü bu kendi ölüm süreci hakkında bir karar anlamına geliyor diye kaydetti.
İslam Toplumu Milli Görüş, Hac, Umre ve Seyahat İşleri Başkanlığı bu yılda Avrupa'nın yanı sıra Avustralya'dan Japonya'ya, Kanada'ya kadar dünyanın dört bir yanından 10 bine yakın Müslümanı kutsal topraklara götürüyor. İlk olarak Danimarka ve Norveç'ten kafileler kutsal topraklara yolcu edilirken binlerce Müslüman da bu hafta sonu itibariyle kutsal topraklara doğru yola çıkacak.
İslam Toplumu Milli Görüş Hac, Umre ve Seyahat İşleri Başkanı Tahir Köksoy bu kutlu yolculukla ilgili Camia TV'ye konuştu. Dünyanın dört bir yanından katılacak umreciler için tüm hazırlıkların tamamlandığını söyledi.
İslam Toplumu Milli Görüş Hac, Umre ve Seyahat İşleri Başkanlığı tarafından düzenlenen Aralık Umresine bu yıl yine 10 bine yakın Müslüman katılım sağlıyor. Kutsal topraklara ilk olarak giden Danimarka ve Norveç kafileleri dualarla uğurlandı. Medine'ye hareket eden ilk kafileler Medine'de de güllerle karşılandı. Cuma, cumartesi ve pazar olmak üzere Japonya, Avustralya ve Kanada olmak üzere dünyanın dört bir yanından diğer kafileler de büyük bir heyecanla kutsal topraklara doğru uğurlanacak.
Elhamdülillah, Mevlam sayılarını artırsın.
Umre çalışmaları ile ilgili İGMG Hac, Umre ve Seyahat İşleri Başkanı Tahir Köksoy, Camia TV'ye açıklamalarda bulundu.
Avrupa'nın dört bir yanından, Japonya'sından Avustralya'ya kadar, Kanada'dan Amerika'ya kadar bu kutsal yolculuğa çıkacak olan bütün ümreci kardeşlerimize şimdiden yolculukların hayırlı mübarek olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. İslam Toplumu Milli Görüş Hac ve Ümre Başkanlığı adına İnşallah vahyin merkezinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın güzel beldesi Medine-i Münevvere'de bu devasa organizasyonun içinde katılacak, hizmet alacak ve bu ibadetleri yapacak bütün kardeşlerimize şimdiden mebrur bir ümre ibadet temenni ederek yolculukların hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. İnşallah
Köksoy, Umre çalışmaları kapsamında sağlık hizmetleri, çocuk kulübü hizmetleri, aile danışmanlığı hizmetleri, bayanlara özel fetva hatları ve genç hatipler gibi birçok alanda hazırlıkların tamamlandığını söyledi.
genç kitlelerin çok olması hasebiyle de genç hatiplerimizde ve yerli dillerde Almanca, Fransızca, Flamanca gibi organizasyonlarla da bu kardeşlerimizin manevi dolu bir ümre ibadetini yapmalarına gayret göstereceğiz.
Tahir Köksoy son olarak İGMG Hac, Umre ve Seyahat İşleri Başkanlığı adına bütün umreci kardeşlerimize şimdiden yolculuklarının hayırlı, mübarek olmasını ve mebrur bir umre ibadeti temenni ediyorum ifadelerini kullandı. Öte yandan İslam Toplumu Milli Görüş Hac, Umre ve Seyahat İşleri Başkanlığı, Aralık Umresinde umrecilere 550'ye yakın görevli hizmet edecek. Görevliler İGMG Genel Merkezi'nde düzenlenen Umre seminerinde bir araya gelmişti.
Ya Rabbi bizi burada buluşturduğun gibi cennette Resulullah'la buluştur ya Rabbi.
Camiada Gündem yeni yıla Umre özel programıyla giriyor. Avrupa'dan binlerce Müslümanın tatili fırsat bilerek kutsal topraklara akın ettiği bu günlerde Camiada Gündem Umre Özel'le hem gündemin önemli başlıkları hem de kutsal toprakların en sıcak ve samimi görüntüleriyle evlerinize konuk olacağız. Camiada Gündem Umre Özel'i sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz.
Evet, tanıtımda da izlediğiniz gibi biz de inşallah yeni yıla kutsal topraklarda gireceğiz. Camia'da Gündem Umre özeli yeni yıl itibariyle sizlerle paylaşmış olacağız. Siz de bu noktada bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. İnşallah hafta sonu itibariyle 24 Aralık itibariyle biz de kutsal topraklara doğru yola çıkacağız. Hem yine gündemin sıcak başlıklarını oradan sizlere aktarmaya devam edeceğiz. Hem de o kutsal topraklardaki Avrupa'dan gelen vatandaşlarla röportajlar, yine sıcak samimi görüntüleri de sizlerle paylaşmış olacağız. Bu hatırlatmayı da yapmış olalım. Bugünlük de bu hatırlatmayla bu yayınımızı bitirelim. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.